Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın inşaatı değil sanayi ve üretimi desteklemeliyiz açıklamaları Babacan'la pek çok inşaatçıyı karşı karşıya getirdi. Sanayileşmenin önemli olduğunu söyleyen Artaş Grubu ve Avrupa Konutları Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya, inşaatın da ülkenin gelişmesi ve kalkınması açısından lokomotif bir sektör olduğunu ifade etti.
İnşaatın bir herhangi bir desteği yok. İnşaat sektörünün bir teşviği yok. İnşaat sektörünün devlet tarafından bir destek açısından herhangi bir aldığı bir katkı yok. O bakımdan inşaat sektörünün bence devam etmesi gerekir. Çünkü inşaat sektöründe daha önce yapılmış elli yıl, kırk yıl önce yapılmış sağlıksız yapıların daha sağlıklı yapılara geçmemiz gerekir.
on yedi Aralık sürecinden sonra ilk kez basının karşısına çıkan Ağaoğlu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ağaoğlu, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın sanayi üretimi artırmalıyız ve dikey değil yatay mimariye önem vermeliyiz açıklamalarına sert yanıt verdi.
Sen bugüne kadar inşaata ne destek verdin ki? İnşaat kendi kaynağını kendi yaratan bir sektördür. Bugün AK Parti eğer on iki senelik, on üç senelik iktidarında bir başarı elde ettiyse ki başarılı ben buluyorum. Bunda inşaatın büyük e, payı vardır.
Tabii iki hafta önceki açıklamalarımız özellikle inşaat sektörü açısından biraz konuşuldu, tartışıldı. İnşaat sektörü de bizim desteklediğimiz çok önemli bir sektörümüzdür. Hatta gelişmiş ülkelerde dahi şöyle baktığınızda ortalama milli gelirin yüzde sekizi inşaat sektöründen gelir. Ama inşaat sektörünün kendi kuralları içerisinde düzgün bir düzenleme ve denetleme içerisinde çalışması var. Bir de çok kısa vadeli böyle küçük kalem oynatmalarla oluşan ölçüsüz rantlar var. O ölçüsüz rantların oluşmasıyla ilgili bizim eleştirilerimiz var. O ölçüsüz rantların daha kontrollü, fırsat eşitliğine dayanan ve şeffaf bir şekilde yönetilmesi gerekiyor ki hangi sektöre yatırım yapayım dediğinde insanlarımız, yatırımcılarımız sektörler arasındaki kararlarını daha saatli bir şekilde verebilsinler. Aksi halde çok kolay ve böyle bir gecede bir kalem değişikliğiyle, bir mevzuat değişikliğiyle sağlanan rantların söz konusu olduğu bir alan varken ister istemez sanayi gibi böyle uzun vadeli, gerçekten çok emek isteyen, ciddi fedakarlık isteyen bir sektöre ister istemez ilgi düşebiliyor. Bunu yeniden bir dengelememiz gerekiyor sonuçta.
Şehirlerimizde de çok hızlı bir görüntü kirliliği meydana geliyor. Hızlı bir betonlaşma meydana geliyor.
N T V canlı yayınında konuşan eski Başbakan Yardımcısı ve A K P Ankara Milletvekili adayı Ali Babacan, rant vergisiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. İsim vermeden A K P hükümetinin imar politikalarını eleştirdi.
Hem hak, hukuk, adalet yerine gelsin, fırsat eşitliği olsun, hem de şehirlerimiz daha düzenli büyüsün. Bu ikisini de gerçekleştirmek için bunun bir noktada mutlaka olması gerektiğini ben söylüyorum ama şu var ki kurulu düzenden istifade edenler bu düzen bozulmasın diye de çaba gösteriyor.
Babacan.
Bu İstanbul'a baktığınızda, yapılan yeni lüks konutlara baktığınızda, lüks alışveriş merkezlerine baktığınızda gerçekten o konutlarda oturacak Kadar ürettik mi? Dünyanın en pahalı markalarını satın alacak, bu alışveriş merkezlerinde alışveriş edecek kadar ürettik mi? O refahı hak ettik mi? Yoksa daha hak etmeden mi bu işleri yapıyoruz? Biraz bunlara dikkat etmemiz lazım. Onun için öncelikle üretim, sanayi, alın teri, bilek gücü, bunlar çok çok önemli. Aksi halde e, güven var, finansman imkanları hazır. Borçlanayım, harcayayım, borçlanayım, araba ithal edelim, en lüks otomobillere binelim. E, kendi ürettiğimiz otomobillerin spekleri düşük, onları başka ülkelere satalım, biz dışarıdan daha lüks araçlara binelim. Tabii bunlar sürdürülebilir trendler değil.